Anadolu Karasında. Mustafa Kemal'in Samsun'da başlayıp Havza, Amasya, Tokat, Sivas üzerinden Erzurum'a uzanan yolculuğunda böyle durak yerleri vardır. Onun kaldığı çatılar bugün de bilinir. Hemen hepsi hala ayaktadır. Şimdi biz de ama biraz önceden başlayarak onu bu çetin yolculuğunda izleyelim. Mustafa Kemal'in en tedirgin geçen günleri İstanbul'dan Samsun'a kadar süren deniz yolculuğu olsa gerektir. Onu İstanbul'dan Sinop'a tehlikeler içinde ulaştıran Bandırma vapuruna Sinop'tan tekrar ama istemeyerek binmiştir. Çünkü karadan Sinop'tan Samsun'a gidebilmek için ne yol ne vasıta vardı. Vapur Samsun'a varabildiği zaman hem tehlikeler arkada kalmış hem fırtınalı deniz yatışmıştı. Bandırma vapurundan karaya o zamanki Samsun kayıkçılarının akrobasi hünerlerine hacet kalmadan çıkabildi. Bindiği kayıktan Anadolu karasına o zamanki dar, uzunca iskele dilinde 19 Mayıs 1919 sabahı saat 7'de puslu bir havada ayak bastı. O sırada Mustafa Kemal 38 yaşındaydı. Samsun'da özel bir karşılama olmadı. Zaten o vakit bir sancak merkezi olan Samsun'da sancağın idare amiri olması lazım gelen bir mutasarrıf yoktu. Yetkili bir askeri kumandan da mevcut değildi. İngilizlerin şehirde 200 kişilik işgal kuvvetleri vardı. Pontus eşkıyası ise sokaklarda kol geziyordu. 19-25 Mayıs arasında Samsun'da geçen günler rahat, emniyetli günler değildir. Bunları ancak düşünmek, havayı koklamak ve Anadolu'da ilk ilişkileri sağlamak için geçen günler olarak saymak yerinde olur. Samsun ne içinden, ne çevresinden, ne de denizden güvenlikteydi. Şehirde ilk temasları da ümit verici olmamıştır. Sona eren savaşın bezginliği ruhlara hakim görünüyordu. Daha birkaç gün önce, 15 Mayıs 1919, İzmir'in hem de Yunan kuvvetleri tarafından işgali olayı bu bezgin ruhlara ayrıca bir yıldırım darbesi gibi inmişti. Yunan gemileri Karadeniz'de dolaşıyordu. Samsun çevresi Pontus eşkıyasının elinde gibiydi. Şehrin içindeki 200 İngiliz askerinin varlığı yerli Rumları şımartıyordu. Samsun'un da ya daha güçlü işgal birlikleri yahut da belki İzmir gibi Yunanlılar tarafından işgal edilebileceği söylentileri dolaşıyordu. Samsun'un Türk halkı haklı olarak ruhen bezgin olduğu kadar da ürkekti. Kasaba ve köylerin bütün gayreti Pontusçu Rumların saldırılarına karşı kendilerini korumaktan ibaretti. Kaldı ki Merzifon'da da İngiliz askerleri vardı. Bu hava içinde onun Mıntıka Palas'ta geçen kabuslu gecelerini tasavvur etmek mümkündür. Gerçi artık Anadolu karasındaydı. Ayağı Anadolu toprağındaydı. İstanbul'dayken Karadeniz yolculuğuna çıkmadan bir gün önce hem de İzmir'in işgal edildiği gün süngülerini karşısındakinin gözlerine sokacaklarmış gibi uzatan etekli İskoç askerlerini Taksim Meydanı'nda gördüğü zaman kendi kendine Birkaç gün daha müsaade, Anadolu'ya bir geçeyim demişti. İşte artık Anadolu'daydı. Ama ne var ki Samsun ve Merzifon'daki İngiliz askerlerinin kıskacı arasında gibiydi. Hele Samsun'da denizlerden kim bilir nice tehlikeler gelebilirdi. Anadolu karasına ayak basışını en güvendiği arkadaşlarına gene Samsun'dan duyurdu. Erzurum'da 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir'e, Ankara'da 20. Kolordu Kumandanı Ali Fuat Paşa'ya yazdığı şifreler, onun bu topraklara yalnız kendine verilen dar görev için gelmediğini, kafasındaki niyetleri üstü kapalı da olsa yansıtır. Mesela şu telgrafı okuyalım. Zata mahsustur. Samsun, 21 V335, 1919. Erzurum'da 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa Hazretlerine. Ahvali umumiyetimizin almakta olduğu vahim şekilden müteessir ve elemliyim. Millet ve memlekete borçlu olduğumuz en son vicdani vazifeyi yakından ve bir arada çalışarak en iyi ifa etmek mümkün olacağı kanaatiyle bu son memuriyeti kabul ettim. Bir an evvel zat-ı halinizle buluşmak arzusundayım. Ancak Samsun ve havalisinin vaziyeti asayişsizlik yüzünden fena bir akıbete düçar olmak mahiyetindedir. Bu sebeple burada birkaç gün kalmak zarureti vardır. Bendenizi şimdiden tenvire yarayacak hususlar varsa bildirilmesini rica eder ve gözlerinizden öperim kardeşim. 9. Ordu Kıtaatı Müfettişi Fahri Yaveri Hazreti Şehriyari Mirliva Tümgeneral Mustafa Kemal. Bu telgrafı alan Kazım Karabekir, İstiklal Harbimiz isimli önemli eserinde şunları yazar. Mustafa Kemal Paşa'nın gelmesinden çok sevindim. Bunu bir aydır bekliyordum. Her gün büyük bir felaketin meydana gelmesi daima beklenebilirdi. Halbuki bu felakete karşı milli, askeri göğüs gerebilecek kumandanlarımız hep İstanbul'daydı. Mustafa Kemal 25 Mayıs'ta Samsun'dan sabahın erken saatlerinde külüstür bir Mercedes-Benz arabayla sessizce ayrılır. Kendisi şoförün yanındadır. Kazım Dirik'le, sonra vali, genel müfettiş, Albay Doktor İbrahim Tali, sonra mebus, genel müfettiş, Doktor Binbaşı Refik Saydam, sonra mebus, vekil, başvekil. Bu arabada yer alırlar. Diğer yolcular başka arabalara dağılırlar. Mercedes-Benz'in sürati saatte 15 kilometreyi aşamaz ve ikide bir pan yapar. Yolda Kavak nahiyesinde ve nahiye müdürlüğü binasında birkaç saat istirahat eder. Halkla ilk temaslarda bulunur. Nahiye merkezi ikinci katın ortasında dört direk üstüne alınmış bir çıkıntı bulunan iki katlı, beyaz badanalı bir kasaba binasıdır. Havza ise küçük, şirin bir kaplıca kasabasıdır. Mustafa Kemal Havza'da basit bir otele, Mesudiye Oteli'ne yerleşir. Mahiyeti için Ali Osman Ağaların konağı ayrılır. İşte bu küçük kasabanın ve bu otelin onun yolculuğunda önemli yeri vardır. Çünkü o, bu yolculukta ilk defa Havza'da halkın içine karışır.
Gerçi askerlik hayatında hepsi de halkın çocukları olan binlerce, on binlerce askere kumanda etmiştir. Ama asker başka, halk gene başkadır. Askere emredilir, halkı ise inandırmak, kazanmak lazımdır. Kaldı ki 1919 Anadolu'sunda halk bitkindir, bezgindir. Yıllar yılı ardı arkası kesilmeyen savaşlardan, isyanlardan, karışıklıklardan, eşkıyalıktan bıkmıştır. Yemen'den, Basra'dan Trablus'a, Arnavutluğa, Kürt içlerine kadar yalnız onu, Anadolu ve Rumeli'nin Türk halkını harcamışlardır. Mustafa Kemal'in Samsun Havza yolunda ve bindiği hırpani Mercedes-Benz otomobili kim bilir kaçıncı defa bozulunca yol kenarındaki tarlasında çift süren bir köylüyle konuşması bu bakımdan ne kadar manalıdır. Hemşeri, düşman Samsun'a asker çıkaracak. Belki buraların hepsini ele geçirecek. Sen ise rahat toprağa sürüyorsun. Paşa, paşa sen ne diyorsun? Biz üç kardeştik. İki de oğul vardı. Yemen'de, Kafkas'ta, Çanakkale'de hepsi elden gitti. Bir ben kaldım. Ben de yarım adamım. Evde 8 öksüz ile yetim, 3 dul kalmış kadın var. Hepsi benim sabanımın ucuna bakarlar. Şimdi benim vatanım da, yurdum da aha şu tarlanın ucu. Düşman ora gelinceye dek benden hayır bekleme. Ama ne var ki gene de Anadolu halkına başvurmak gerekmektedir. Bu iş ise artık ancak onu kazanmakla olabilir. Mustafa Kemal işte bunun için yola çıkmıştır. Bütün ümidi de bu yorgun, bu çilekeş halktadır. Mustafa Kemal'in Havza'daki günleri üzerine biraz durmalıyız. Çünkü o günler onun çıktığı büyük yolculukta önemli bir duraktır. Hem de yalnız, yıllardır çektiği, daha da çekeceği böbrek hastalığı bakımından, şifalı kaplıcalar ile mümkün olduğu kadar faydalı olması bakımından değil, daha yukarıda işaret ettiğimiz gibi halk gerçeğiyle ilk defa yakından karşılaşması ve gerek İstanbul'a karşı durumunu, gerek Anadolu ile münasebetlerini şekillendirmesi bakımından çok önemlidir. Mesela 30 Mayıs Cuma günü Havza'daki Yürgeç Paşazade Mustafa Bey Mescidinde ümitler, hazırlıklarla bir mevlid tertiplenir. Mevlid İzmir şehitlerinin ruhuna adanacaktır. Kasabadan, köylerden mümkün olduğu kadar halkın toplanması lazımdır. Toplanır. Cami cemaati almaz, sokaklara taşılır. Ama maksat halkı uyarmak, halkı bir nevi cihada, savaşa çağırmaktır. Bu Mustafa Kemal'in halk arasına ilk katılışıdır. Ama asıl iş ulemadan Sıtkı Hoca'ya düşecektir. Çünkü o halkın saydığı, inandığı adamdır. Halk Mustafa Kemal'in değil, Sıtkı Hoca'nın dilinden anlar. Tertipler alınmıştır. Sıtkı Hoca gelecek ve ilk defa bu bezgin halka karşı bir cihat hutbesi okuyacaktır.
Mustafa Kemal de bütün maiyetiyle mescittedir. Vakit gelir, cuma namazı kılınır. Sıra mevlide, vaazlara, davete gelir. Ama ortada Sıtkı Hoca yoktur. Bu hava içinde Mustafa Kemal'in içinden geçenleri ve bu hallerde onun o Rumeli şivesiyle kendi kendine mırıldandığı kelimeleri düşünmek mümkündür. Ama ne var ki daha ilk adımda karşılaşılan bu hayal kırıklığı ile iş bırakılmaz. Halk bu sefer de Mesudiye Oteli önünde mitinge davet edilir. Ama yalnız halkı toparlamaya çalışmak değil, Sıtkı Hoca'yı da kazanmak lazımdır. Çünkü o günkü şartlar içinde söz biraz da Sıtkı Hocalarındır. Nitekim o günkü miting şöyle böyle geçer. Ama 12 Haziran için yeni bir mitingde Sıtkı Hoca konuşacaktır. Öyle de olur. Halk evvela mescide, sonra Mesudiye Oteli önüne yığılır. Mustafa Kemal mitingi odasının penceresinden izler. Hatipler sahnededirler. Sıtkı Hoca kürsüde görülür. Halk Sıtkı Hoca'nın konuşmalarını sanki mescitte vaazını dinler gibi yahut arkasında namaz kılar gibi bir huşu ve teslimiyet içinde dinler. Kendini ona verir ve hoca neler konuşmaz. Yangın saçaklığı sardı, yanıyoruz. Tek çaremiz silaha sarılmaktır. Derhal silahlarınızı temizleyiniz. Silahı olmayan baltasını, baltası olmayan sağlam bir odunu eline alsın. Derhal saldıracağız. Önce içimizdeki ekmek bilmez hainleri, sonra da yurdumuzu işgal eden düşmanları temizleyeceğiz. Evet, Sıtkı Hoca kazanılmıştır ve Sıtkı Hocaların kazanılması lazımdır. Çünkü hareket bir halk hareketi olacaktır. O günlerde Anadolu'da ulema, din bilginleri, meşayih, tarikat şeyhleri, eşraf, soydan zenginler, mütehayyizan, şehirlerde halktan seçkin kişiler, memleketin sosyal yapısında halkın önder kişileridirler. Aydınlar ve yarı aydınlar savaşlarda erimişlerdir ve bu halk önderlerinin arkasında kalan ama geleceğin ön plana çıkartacağı, henüz fazla söz sahibi olmayan zayıf bir azınlıktır. Böylece Havza günleri dolgun ve düşündürücü geçer. Mustafa Kemal Havza'da halka her şeyi anlatmaya çalışır. Vatanın halini, İstanbul'un, padişahın halini, düşmanların bize biçtikleri esirlik kaftanını, Rum çetelerini, Ermeni askerlerini, aha şurada, şu dağın ardındaki Samsun'da daha şimdiden nöbet tutan İngilizleri birer birer anlatır. Sözleri hep şuraya çıkar. Evelallah ama asıl kendimize güvenmekten başka çaremiz yoktur. Mustafa Kemal'i Havza'da görenlerden, dinleyenlerden bugün hala sağ olanlar vardır. Bunlardan fazla yaşlananların, belleklerini kaybedenlerin, olayları birbirine karıştıranların yanında hala sıhhatli ve o günün havasını nakledebilenler bulunur. Yürgeç Paşazade Mescidi'nin sivri kemerli taş kapısından girilince teneffüs edilen loş, durgunca hava ise tam bir Anadolu mescidi havasıdır. Bu hava insanı hiçbir sesin, hiçbir gürültünün rahatsız etmediği derin düşüncelere sürükler.
Ama bu sefer de İstanbul'daki işgal kuvvetleri tedirgindir. İşgal kumandanlığı daha ilk günden Mustafa Kemal'i yadırgamıştır. Ondan şüphelenmiştir. Daha ilk günlerden onun geri çağrılması için Harbiye nezaretini tazyike başlar. Mesela işgal kuvvetlerinin Karadeniz Ordusu Başkumandanı General Milne'in Harbiye nezaretine yazdığı şu satırları okuyalım. Mustafa Kemal Paşa ile emrindeki subayların vilayetlerde dolaşmaları halk efkarını incittiği gibi askerlik yönünden de Mustafa Kemal Paşa ile emrindekilerin çalışmalarına lüzum görülmediğinden derhal İstanbul'a çağrılmaları. Harbiye nezareti bu notayı evvela yeni ordu müfettişleri tayininin kendilerinin de muvaffakatı ile olduğu, Mustafa Kemal Paşa'nın da bu ordu müfettişlerinden bulunduğu gibi izahlarla cevaplandırmak ve geçiştirmek ister. Fakat İtilaf kuvvetleri karargahı diretir. O sırada Harbiye Nazırı bulunan Şevket Turgut Paşa, Mustafa Kemal'e şu emri vermek zorunda kalır. 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine 8-6-335 1919. Maiyeti alilerindeki istimbotlardan biriyle burayı teşrifiniz rica olunur. Gerçi emrin ifadesinde bir yasak savma havası vardır. Kaldı ki Mustafa Kemal'in cevabı hiç de uysal değildir. Harbiye Nezaretine 8-6-335 1919 Şifreye 9-6-1919 Hareketimin kömür ve benzin yokluğundan dolayı geri bırakıldığını, bugünkü telgrafımla arz ve bu maniin giderilmesini istirham eylemiştim. Ancak ne şekilde hareket edeceğimi ona göre tayin etmek üzere davet sebebinin lütfen işraatını rica ederim. 9. Ordu Kıtaatı Müfettişi Mustafa Kemal. Demek ki Mustafa Kemal daha Samsun'dayken İstanbul'a arka çevirir. İlk iş olarak İstanbul'dan beraberinde gelen 3. Kolordu Kumandanı Albay Refet Bey'i, General Refet Bele, Samsun'a, Canik Sancağı'na mutasarrıf tayin eder. Sonra ve daha önce değindiğimiz gibi 21 Mayıs'ta Erzurum'da 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa'ya, 23 Mayıs'ta Ankara'da 20. Kolordu Kumandanı Ali Fuat Paşa'ya telgraflar çeker. İrtibat kurulmasını ister. Bölgelerin imkanlarına göre de Kars'tan İzmir'e kadar memleket ahvali, hele Ege'deki işgal durumu hakkında bilgi rica eder. Telgraflarında şu cümle dikkat çekicidir. Millet ve memlekete borçlu olduğumuz en son vicdan vazifemizi yakından beraber çalışarak en iyi başarmak mümkün olacağı kanaatiyle bu vazifeyi kabul ettim. Bu cümle İstanbul'da Şişli'deki evde konuşulanların bir devamı gibidir. Gerçi orada tam belirli kararlara, planlara varılmamıştır. Ama ondan istenen Anadolu'ya gelmesi değil miydi? İşte artık Anadolu'dadır. Trakya'da 1. Kolordu Kumandanı Cafer Tayyar Bey'e, Konya'da Ordu Müfettişi Mersinli Cemal Paşa'ya da telgraflar çekilir. Bu sıralarda Ege'de Yunan kuvvetleri İzmir'den başka Manisa, Kasaba, Urla, Aydın, Bayındır, Tire taraflarını direnişsiz işgal etmişlerdir.
Fakat 28 Mayıs'ta Ayvalık ve Ödemiş'te düşmana karşı ilk silahlar patlar. Bunlar mahalli karar ve girişimlerin eseridir. Aynı zamanda istila edilen veya istila tehlikesinde bulunan bölgeler halkı arasında da ilk direniş eylemleri görülür. Bazı önderler, çeteler ve direniş kuvvetleri belirmeye başlar. Fakat bunlarla Mustafa Kemal arasında henüz bir bağlantı yoktur.